Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bir üniversitede, bir kamu kurumunda da toplu iş sözleşmesi yapıldı. Bu toplu iş sözleşmesini bize sunan İsmail Bey'e, İzmir Sendika Başkanı İsmail Bey'e teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar videonun altına mail adresini koydum. Bizlere toplu iş sözleşmelerini mail adresimizden ulaştırabilirsiniz. Ayrıca memurlarhaber.com iletişim bölümünden yine bizlere bu tarz maaş bordrolarınız olur, problemleriniz olur ya da toplu iş sözleşmeleriniz olur gönderebilirsiniz. Bilginiz olsun. Buradan Sendika Başkanı İsmail Bey'e tekrardan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Videoya geçiyoruz arkadaşlar. İyi bir sözleşme olmuş. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi bir devlet üniversitesidir. Genelde pek bilinmez İzmir'de. Genelde 9 Eylül, Eylül 9 Eylül Ege Üniversiteleri bilinir ama Katip Çelebi de yeni açılmış. İzmir'deki devlet üniversitelerinden biridir. Bu dipnotu ekleyeyim. Tarih 11 11 11 2020 31 12 2022 tarihleri arasını kapsıyor. 3 Mart 2021 imza tarihi arkadaşlar. Evet, gel gelelim neler yapılmış. Bu tarz bu başları geçiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz benim okuma tarzımı. Daha çok işlerini aldığı maddi yerlere getiriyorum ben işi. Sendika aidatı o hepsinde var zaten arkadaşlar. Sendika temsilciliklerini geçiyorum. Sendika temsilciliklerini, iş yeri sendika temsilciliği, temsilci odası, duyuru panosu. Bunlar genelde hepsinde var arkadaşlar. Deneme süresi, normal çalışma süresi 45 saat olarak yazılmış. Genelde toplu iş sözleşmelerinin %90'ında 45 saat oluyor. Bazı çok çok iyi toplu iş sözleşmelerinde bu 40 saat olarak yazılıyor arkadaşlar. Normal çalışma yapılan iş yerleri için cumartesi aktif tatil ve pazar günü hafta tatilidir diyor. Fazla çalışma 45 saat aşan çalışmalar fazla çalışmadır diyor. Fazla çalışma ücreti normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının %50 yükseltilmesi suretiyle ödenir diyor. Gece çalışması yapan işçilerden 20 ile 06 saatleri arasında çalışanlar bu saatler arasında yaptıkları her bir saatlik çalışmanın ücreti %20 zamla ödenir diyor. Devam ediyorum. Kıdem tazminatı ödenmesi, işçilerin iş sözleşmesi, iş kanununda kıdem tazminatının ödenmesini gerektiren hallerden birisi sona ermesi halinde işçiye her tam hizmet yılı için 30 günlük ücret tutarında kıdem tazminatı ödenir diyor arkadaşlar. İzinler, hizmet süresi 1 yıldan 5 yıla kadar olanlara 16 gün, 5 yıldan 15 yıla kadar olanlara 24 gün, 15 yıldan daha fazla olanlara 30 gün yıllık ücretli izin verilir diyor arkadaşlar.
Eşin doğum yapması halinde 5 iş günü, evlat edinmesi halinde 3 gün, kendisinin evlenmesi halinde 5 gün, eş ve çocuğun ölümü halinde 6 gün, anne baba kardeşin ölümü halinde 5 gün, kayınpeder ve kayınvalidesi ölümü halinde 5 gün. Burada güzel olmuş, ayrım yapmamış. Kimi toplu iş sözleşmelerinde kendi ana babaya daha çok gün veriyor ama kayınpeder, kayınvalideye 1 ya da 2 gün veriyor. Burada ayrımcılık oluyordu. Burada eşit tutmuş, iyi olmuş. Çocuğun evlenmesi ve sünnet ettirilmesi halinde 3 iş günü, sünnet ettirilmesi de iyi bir olmuş. İyi bir madde olmuş. Genelde ben toplu iş sözleşmelerinde sünnet hiç görmemiştim. İlk kez burada görüyorum. Buradan sendikayı kutluyorum. Kurum ve sendikayı. Tabii afetten zarar görmesi halinde belgelemek şartıyla kanun hükmü uygulanır diyor arkadaşlar. 3 ay refakatli izni verilir artı 6 ay sürekli bakım halinde diyor. Bu da güzel olmuş. Ücretsiz mazeret izni yılda 2 aya kadar ücretsiz mazeret izni verilir diyor. Bu oran bir kat daha arttırılabilir. Bu da güzelmiş. Fiili çalışılan gün başına 15 TL net yemek bedeli ödenir diyor. Bu da iyi bir oran arkadaşlar. Yakacak yardımı doğalgaz masraflarını karşılamak için her ay 100 TL yakacak yardım yapılır. Bu da güzelmiş. Doğalgaz yardımı genelde hiç duymamıştım. Güzel bir madde olmuş. Aile ve çocuk yardımı her ay brüt 350 TL gerçekten iyi bir oran. Buradan sendikayı ve üniversiteyi kutluyorum. İyi bir oranmış bu da. Fiili çalışılan gün sayısına göre 10 TL net yol bedeli ödenir. Bu da fena bir oran olmamış. Vasıta yardımı. Askerlik hizmetini askerlik işçi işverene 1000 TL tutarında askerlik yardımı yapar diyor. Bu da iyi bir oran. Bayram yardımı işçilere birinci yıl Ramazan ve Kurban Bayramları öncesinde 300 TL, ikinci Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde de 500 TL bayram harçlığı verilir. Bu da fena bir oran olmamış. Hastalık yardımı hastanede yatarak tedavi gören ve raporlu olan işçilerin bu sürelere ait YM'leri tam olarak ödenir. Bu da iyi bir oran olmuş. İyiymiş, güzelmiş. Bunu da çoğu ben toplu iş sözleşmesinde görmedim. Gerçekten iyi düşünülmüş. Emek verilmiş. Kutluyorum buradan tekrar tekrar sendikayı. Devam ediyorum. Evlenme yardımı 1000 TL verilir diyor. Doğum yardımı 1000 TL verilir diyor. Ölüm yardımı yasal mirasçılara 2000 TL. Kaza sonucu ölüm halinde yasal mirasçılara 2500 TL ölüm yardımı yapılır diyor. Bu oranlar da güzel. İşçinin ana baba, eş ve çocukların ölümü halinde 1000 TL. Afet yardımı 2500 TL ödenir diyor. Bu da iyi bir oran. Anaokulu ve ilkokulda okuyan her çocuk için 200 TL, ortaokulda okuyan her çocuk için 250, lisede 300, üniversitede 350 TL öğrenim yardımı yapılır. Eylül ayı maaşıyla birlikte diyor arkadaşlar. 20 yaşını doldurduğu halde liseyi, 25 yaşını doldurduğu halde üniversiteyi ve yüksek okullar öğrenim bitirmemiş çocuklar için öğrenim yardımı yapılmaz diyor arkadaşlar.
Ücret zammı A grubu ek 2 tabloda belirtilen B grubu işçilerin dışında kalan tüm işçileri kapsar diyor. Toplu iş sözleşmesinin yürürlük başlangıç tarihinde günlük çıplak, brüt çıplak ücretleri 130 TL'nin altında olan işçilerin brüt çıplak ücretleri 130 TL yükseltilir diyor arkadaşlar. Ancak iş yerinde çalışmakta olan işçilerin YM'si bu YM'lerin üzerindeyse kendi YM'si dikkate alınarak ücret zammı uygulanacaktır diyor. Bu da güzelmiş. Toplu sözleşme imza tarihinden itibaren bir defaya mahsus 400 TL net seyyanen ödeme yapılır diyor. Bu da güzel olmuş arkadaşlar. B grubu ek 2 tabloda belirtilen B grubu işçileri kapsar. Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı'nda görevli, Rektörlük Döner Sermaye Birimi iş yerinde olan işçilerin iş kademelerine göre YM ücretleri aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Brüt YM'ler gayet iyiymiş arkadaşlar. Yazılımcılar özellikle 475 TL iyiymiş, gayet yüksek rakamlar. Eğitim destek dokümasyon kademe 2 213 TL, eğitim destek dokümasyon kademe 1 220 TL, B nitelikli yazılımcıya 390 TL brüt YM vermişler. Maaşlar gayet iyi görünüyor. Sözleşme süresince kademe değişikliği yapılan B grubu personellerin ücretleri yukarıda tabloya göre güncellenir. Görev tanımı değişen B grubu personellerin bu tablodaki görev tanımı olmaması durumunda önceki görev tanımı ücreti geçerli olur. Toplu sözleşme imza tarihinden itibaren bir defaya mahsus 400 TL seyyanen net ödeme yapılır diyor. Ücret zammı birinci yıl ikinci 6 ay zammı İşçilerin diyor iyileştirme yapıldıktan sonra oluşacak günlük brüt çıplak ücretlerine 130 TL 15.7.2020 tarihinden 15.7.2020 tarihinde açıklanan memur maaşı artışı üzerinde zam yapılır diyor arkadaşlar. Memur maaşları artışı üzerinde yine zam yapılıyor. İkinci yıl ikinci 6 ay yine memur maaşı üzerinden zam yapılıyor diyor. İlave hediye ve ikramiye yine yılda 4 kez ödeniyor. Ayrıca sendika üyesi işçilere her takvim yılında Mart ve Eylül aylarında 30'ar günlük ücretleri tutan 2 ikramiye ödenir diyor. Bu da kamu işleri gibi olmuş, iyi olmuş. Devam ediyorum arkadaşlar. Diyor. Sözleşmenin yürürlük süresi 26 ay süreymiş. 1.11.2020 ve 31.12.2022 yıllarını kapsıyormuş arkadaşlar. Disiplin hükümlerini görüyorsunuz. Evet. Güzel bir sözleşme olmuş. Kötü bir sözleşme olmamış. Kutluyorum ben buradan tekrar sendikayı ve kurumu arkadaşlar. Sendika yetkilileri diyor. İmzalar burada atılmış. İzmir Bir Nolu Şube Başkanı İsmail Ayyıldız. Buradan bize bu toplu sözleşmesini İsmail Bey gönderdi. Ona da tekrardan teşekkürlerimizi gönderiyoruz. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Devlet Üniversitesi hayırlı uğurlu olsun.
Burada çalışan işçi arkadaşlarımızın kanala abone olup bildirim zilini açın diyorum. Türkiye YouTube kanalındasınız. Kanalımızda 2021 ve 2022 yıllarını kapsayan yüzlerce toplu sözleşmesi örneği var. Hepsini bunun gibi sizlere sunduk. Yine sunmaya devam edeceğiz. Bu videodan sonra da Gaziantep Üniversitesi'nde güzel bir toplu iş sözleşmesi imzalandı. Yaklaşık 7000 işçiyi ilgilendiren toplu iş sözleşmesinin videosu bu videodan sonra yayına girecektir. Bugün 4-5 tane toplu iş sözleşmesini sizlere sunacağız arkadaşlar. Kanala 100.000 abone yapalım. Ankara'ya sesinizi, sendikalara sesinizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Sendikalar artık kanalımıza abone oluyor. Bizi izliyor arkadaşlar. Sizler de kanala abone olun. Bildirim zilini açın diyorum. Seslerinizi her yere gümbür gümbür duyurmaya devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun Katip Çelebi Üniversitesi ve Özbüro Sendikası arasında imzalanan toplu iş sözleşmesi diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.